Bugün sizlerle birlikte arkadaşım, Allah Enderman ne yapıyorsun? Arkadaşımla birlikte Minecraft Allah oynayacağız. Ee, şu anda Enderman'e bakmamaya çalışıyoruz bir yandan. Tamam. Hemen birinci şahısı alalım ve devam edelim.
Evet Egemen.
Efendim.
Kanka benim sesim biraz aç, videoda çıksın.
Aha, çıkıyor şu an.
Evet.
Tamamdır arkadaşlar.
Arkadaşlar evet ben. Ben geldim.
Video like atıp abone olmayı unutmayın ve ayrıyetten e, bir dakika arkadaşlar, bir şeye bakayım.
Evet Egemen. Egemen detayları anlatayım sana.
Turuncu bir yumurta Official'a da like atıp abone olmayı unutmayın. Orada da Minecraft videosu arada geliyor.
Evet arkadaşlar korku serisi yapıyorum. Yeni başlattım. Onu da izlemeyi unutmayın.
Evet, bir günde kaç izlenme aldı?
Arkadaşlar ya kanka vallahi hiç hatırlamıyorum ama iyi izlenme alıyor yani. Ona devam etmeyi düşünüyorum.
Yani iki yüze falan geldi yani.
Seri yapıyorum.
iki yüze yakın geldi.
Ne?
iki yüze yakın.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar ben de izledim, çok güzel seri.
Şimdi arkadaşlar şimdi ekstradan şu an Egemen sana crafting attım ya. Arkadaşlar ekstradan da e, meşale modu indirdik bir tane. Yani elinizde tuttuğunuzda meşale etrafa yayılıyor.
Ee, aynen, bir de farklı renkte meşaleler yapıyoruz.
Yani ışığı. Bir de kask yap. Aynen bir de bir de kask yapabiliyoruz öyle. Güzel bir mod. O yüzden ben de yüklemeyi düşündüm. Kanka e, ben hemen kazma balta falan yapıyorum. Odun toplayacağım.
Tamam.
Oğlum ben sana crafting verdim, onu kullansana.
Ehe. Oha. Bir şey diyeceğim. Bunları yapmak bu kadar zor mu bu?
Yok kanka. Ne, ne kadar zormuşlar ki.
Birinde elmas kullanıyoruz.
Oha. Kanka, birinde kanka o elmas yani öyle değil. Elmas mesela elmas kask yapıyorsun ya. Aa oha lan.
He. Dur bakayım.
Kanka redstone hali bak, bunun redstone hali var, normal hali var, bir de denizaltı hali varmış. Tüm üç üç kaskın. üç kaskında. Çok güzel lan.
Ama birazcık tuzlu.
Yani kanka denizaltı meşalesi alıyorsun takıyorsun oraya. Deniz altında da yanıyor kask şey. Oğlum bayağı iyi.
Güzel. Um, o zaman ben hemen bir ma- madene gireyim.
Bir de arkadaşlar e, açıklamada benim kanalımın linki olacak. Ona da bakmayı unutmayın.
Evet, oradan söylediğim gibi tekrardan söyleyeyim. Salih'in, yani arkadaşımın ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ki kanallarımız büyüsün ki daha çok video gelsin.
Lan Egemen neyse.
Ağzımdan kaçtı, ne yapayım?
Egemen sen neredesin? Ben şu an kazabildiğim kadar uzun kazıyorum.
Ben şu an bir fırın yaptım.
Tamam ben de oğlum ben de oğlum bana da taş lazım dur.
Ve maalesef taş bitti.
Aynı yere düştüm ikide bir. Taş taş taş. Aha taş. Dı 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 dı.
Allah, adam direkt içeri girdi.
Girerim ben. Oğlum benim şeyi takmamışım ben pelerini. Dur pelerini takayım da yakışıklı olsun biraz karakter. Heh.
Evet. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi karakteri değiştirdim. Karakterimi görmediyseniz
Arkadaşlar bunun karakterini ben yaptım ama dosyada bir sıkıntı olduğu için benim yaptığım karakteri kendisine yapmaya çalıştım ve böyle bir şey oldu ama aynen
tekrardan yani en azından benzedi.
benzedi.
Teknik olarak benzedi.
Teknik olarak benzemiş. Bir de Egemen kanka renkli meşaleler de yapabiliyoruz ha.
Ha evet biliyorum biliyorum.
Siyah meşale falan var.
Söylediğim gibi şey, bir dakika videoyu arkadaşlar iki dakika bir durduruyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Keşke ana alttan kırınca yıkılsa.
Ee, şimdi Egemen bu bir seri olacak değil mi?
Aynen.
Ben çıkabilsem şuradan. Heh. Kanka yirmi sekiz taş aldım.
Güzel. Arkadaşlar elimizden geldiği kadar video yüklemeye çalışıyoruz şu an.
Bir de arkadaşlar ee, ne?
Yani
Bunu Egemen bir bana seri yapacak demişti. Yani umarım. Ulan bir konuş. Şu an bir takıldım böyle. Diyeceğimi bulamadım. Sınıf videosunda olduğumuz değişik gidiyor. Söylemem gereken şeyler olduğunu hissediyorum.
<laughs> onu ben de yaşıyorum biliyor musun?
Oğlum hayvan yok. Kafayı yedim biliyor musun? Dur.
Ben şu anda gelmeyen odunuma sinirlendim. Odunum gelmiyor.
Ben oğlum ben hayvan hayvan öldürüyorum.
Şimdi bir şey desem telif hakkı yiyeceğiz, o yüzden söyleyemiyorum.
Ne dediğini anlamadım. Aa, kırmızı aldım. Kırmızı yatak yaparız. Uy ay ay.
Okey. Ee, bir de başka renk varsa getirsene.
Bir dakika kanka benim bekle kardeş benim şarjım az.
Okey, sen şarja tak. Ee, arkadaşlar e, yorumlarımız açık olursa inşallah açık olacak ki e,
Kanka onu sen kendin yapabiliyorsun.
aynen işte onları yapmaya çalışacağım. Eğer on beşte gelsin gelsin mi istiyorsanız yorumlara yazmanız yeterli. Ama büyük ihtimal bir on beşte yaratıcı olarak açarım. Çünkü bir on beş şey, nasıl söyleyeyim anlarsınız ya.
bir on beş ne diyor oğlum?
Çok eski bir sürüm ve ayrıyetten e, tabletten oynadığım için biraz zor.
He anladım. Şimdi anladım.
Ve arkadaşlar videonun bitmesine az kalmış.
Geldim. Evet Egemen sen neredesin kardeş?
Ben buradayım, videoyu bitireceğim birazdan.
Niye?
Niye lan?
Şey, max yedi dakika.
He, oha.
Evet arkadaşlar, birazdan bitiriyorum ve tekrardan çekmeye başlayacağım. Ee, her an çekeceğim ama başka başka günlerde yollayacağım. Çünkü daha bunun ayarlaması var, o var, bu var falan filan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşım da geldi ve videomuzu burada bitiriyoruz.